Evet arkadaşlar. <coughs> Şu an çiftlik kavşağına kadar bir rota belirliyoruz. O rotaya gidip döneceğiz. Şimdi sürüş anlamında keyifli bir araç, sessiz. Yol sesini biraz alıyor, o güzel. Hani yolda olduğunuzu hissediyorsunuz. Tabii çukurları göstermiyor size. Ben de çukurlara hani emanet de olsa girmeyelim. Şurada bir arkadaş dörtlüleri yanarak kenarda bekliyordu. Ben de onu geçeyim dedim ama hala dörtleri yanıyor gördüğünüz gibi. Trafikte şu an işte adaptif kruzları falan kapalı aracın. Ondan dolayı hani onları gösteremiyorum. En çok sevdiğim şeylerden, özelliklerden birisi otonom iki diye geçer o adaptif kruz. Öndeki aracı takip ediyor. Bu, bu araçta ekstra yazılımla beraber e, şerit değiştirme, öndeki aracı sollama, hani kendi kendine karar verme mekanizmaları da var. Güzel bir araç. Şeyde e, internet sitesinden başvuruyorsunuz. İnternet sitesinden başvurduktan sonra sizi arıyorlar. Saati okeyledikten sonra gidip test sürüşünüzü yapabiliyorsunuz. Evet. Şimdi hızlanma noktasında burada biraz şu an tabii sakin moddayız. Ve e, geri kazanım da açık şu an. Hani gazdan ayağımı çektim. Yani öyle şak diye indirmiyor. Tabii geri kazanım miktarına göre değişebilir bu. Hani ayarlarınıza göre değişebilir. yüzde doksan dokuzdaydı. Yüzde yani bir yirmi kilometre kadar yol yaptım. yüzde doksan beşe düştü. Tabii bu herkesin bindiği bir araba. Şu çok güzel. Yani misal ışıkta durduk. Işığı gösteriyor. Yeşil yandığı zaman da uyarıyor sizi.
Uyarıyor, her iki pedale de basıyorsunuz. Sınırlı şu an yüz kırk kilometre maksimum hızı çıkabiliyoruz. Ee, genel araç ayarları buradan. Direksiyon ayarları, işte otopilot, pedallar, direksiyon. Burada şey var, ivmelenme standart, sakin dedik. Direksiyon standart. Şu an yeşil yandı. Şimdi şu an ivmelenmesi çok daha <laughs> şeye döndü. Hoplatıyor. Direkt geriye vuruyor. <laughs> Gayet başarılı ve inanılmaz hızlı bir araç. Şimdi Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nin oradayız. Yol tutuşu falan çok güzel. Evet arkadaşlar, siyah Tesla'mızı denedik. Beyaz bir şeyimiz var. İçeride biraz sohbet edeceğiz, bir tur daha atacağız. Ama şimdilik bu kadar. Kapılar açılışı, şeyleri. Sade bir araba. Güzel bir araba. Tabii kapatmıyor sanırım. Evet. Biraz sert dokunuşları var. Kartı koy diyor şuraya. Kemerini tak diyor. Ses sistemi çok güzel.
Direkt hiçbir şeye gerek kalmadan dubalara kadar, insanlara kadar hepsini size gösteriyor. Tabii otonomu şu an açık değil arabanın, test sürüşü olduğu için. Ben en çok merak ettiğim şey de otonom işin doğrusu. Hani kalk gidelim kardeşim yapacaktım. Ama şey yapmadı. Şu an dönüyorum olduğum yerde dubayı görüyorsunuz. Şurada misal ben biraz daha yaklaştığım zaman şurada dubaların hepsini görüyorsunuz. Tabii ince dubaları görmedi niyeyse. Veya görüyor, onları da şey olarak gösteriyor. Şu an bu kadar. Ben biraz daha yolda bir şeyler yapacağım. Görüşmek üzere.